Ocak ayından itibaren çok hummalı bir şekilde çalıştık. Ee, herkesin o kadar büyük emeği var ki bunu tarif edemem. Herkes bir şekilde bir yerlerde bu festival için koşturuyor. Ee, biz akıl ve kalp, yani bilim ve sanatı beraber götürmeye çalışan bir departmanız.
Hepimiz üniversiteleri bilimin yuvaları olarak görür ve böyle kabul ederiz. Üniversitelerde bilim düşünülür, bilim yapılır, teknik tasarlanır, teknoloji geliştirilmeye çalışılır, sağlık üretilir. Bu yönde gerçekten üniversitelerimiz çok önemli bir toplumsal görevi de yerine getiriyor. Ama bunun yanında en az bu kadar önemli olan bir e, misyonu daha var. O da kültür ve sanatın çok önemli ve değerli bir parçası olması. Sanat, iletişimin ve ifadenin en güçlü ve en rafine halidir. Sinema, o büyülü dünya, o ihtişamlı beyaz perde bize çok şey anlatır, çok şey yaşatabilir. Kalbimizde ve gönlümüzde daha önceden izleri olmayan bir takım yollar buluruz. Bizim de bu festivalde amacımız öğrencilerimize bu yolu bulmalarını sağlayabilmek.
İleriye dönük planlarımızı aktarmak. Tabi bu aktarımın değişik yöntemleri, yolları var. İşte biz bugün burada konuşuyoruz. Belki bir dakika sonra benim ne dediğimi hiç kimse hafızasında tutmayacak. Ama bu etkili yöntemleri kullanmamız gerekiyor. Bunlardan en önemlisi sinema, sanat, kültür. Gördüğümüz uygulamalı şeyleri hakikaten unutmuyoruz, unutamıyoruz. İşte bununla ülkemizi, memleketimizi dışarıya aç, açma noktasında en önemli iletişim noktalarından bir tanesini bugün burada açılışını gerçekleştiriyoruz. Ve şöyle diyerek sözlerime son vereyim fazla uzatmadan. İnsanlar değiştirmeli.
Değiştirirken güzelleştirmeli.
Tabii e, Malatya'mızda güzel şeyler oluyor. Hemen hemen her gün farklı bir etkinlikle, farklı bir organizasyonla bir aradayız. Bu güzel organizasyon da eminim hem e, gençlerimizin kendilerini geliştirmelerine çok büyük katkı sunar, hem de şehrimizin tanıtılmasına da çok büyük bir etkisi olur. Biz e, büyük bütçelerle çok e, büyük zamanlarda çok böyle e, geniş e, alanlarda e, daha büyük böyle uluslararası film festivallerine de ortak olduk. Ama buradaki heyecanı doğrusu orada göremedim. Bu e, gerçekten gençlerin heyecanı, istekleri, gençlerin bu alandaki e, özverileri de e, hak, e, gerçekten takdire şayan.
seksen altı ülkeden bin altmış iki eser bu festivalde yarışmaya başvurdu. Bu tabii bu festivalin hem ülkemizde hem dünyada takip edildiğini, tuttuğunu, izlendiğini, önemsendiğini gösteriyor. Bizim ülkemizden yüz seksen altı eser başvurdu ama İran'dan yüz doksan üç eser başvurdu. İran'dan daha fazla başvuru var. Hindistan'dan yüze yakın eser var. Amerika Birleşik Devletleri'nden, arkasından Rusya'dan başvuru var ki bunlar böyle elli altmış rakamlarında başvuru. Rusya'dan sanıyorum elliye yakın eser başvurdu. seksen altı ülkeden bu şunu gösteriyor. İnsanlarımız iki yıllık pandemide susamış, ara, bir arayış içerisinde böyle belli birikime sahip, kendini kanıtlamış, artık değerini, e, bulmuş festivalleri uluslararası, e, ilgi alanı, e, film, sinema sektörü olan eser sahipleri takip ediyor. Bizim festivalimiz de bu yönüyle belki de dünyada önemli festivallerden birisi, sadece ülkemizde değil, bin altmış iki eserin başvuru yapıldığı önemli festivallerden birisi.
Saroma babo babo saroma otae, saroma babo babo ederlesi, ederlesi saroma.